Yıllardır beklediği rüyayı karşısında gören Eşref, onu korumak için gözünü karartıp ihtiyarın adamlarını karşısına alır. Bu sırada olanları içeriden izlemekte olan Nisan, rüyanın ortaya çıkmasıyla büyük bir ikileme düşer ve gerçek sandığı hatıralarını sorgulamaya başlar. Hıdır'ı öldürmekle ihtiyarı tamamen karşısına almak arasında kalan Kadir, işin içinden çıkmak için kritik hamleler yapmaya karar verir. Fakat işlerin kontrolü altında olduğunu sansa da feci bir yıkıma neden olacağından habersizdir. Nisan, rüyanın ilişkilerini bozacağından endişe etse de Eşref, tüm bu yaşananları lehine çevirmenin hazırlığı içindedir.